Selam dostlar, bugün sizlere cumartesi gününün maçlarından toplamda 5 maçın tahmin analiz yorumlarımı paylaşacağım. Toplamda 5 maç seçtim. Alanya Kayserispor'la başlıyorum. İlk maçını Sivas'a karşı kazanan Alanyaspor 2-0'lık bir galibiyetle skoru tescilledi. Kayserispor da Kasımpaşa'yı 1-0 yendi. Alanya'nın kadro kalitesinin Kayseri'ye göre bence daha az ama 1.35'te Alanya için çok fazla açılmış. Yani karşı takımda bir kötü bir takım değil ama 1.35 bana göre çok az açılmış gibi duruyor. Aralarında oynanan son maçlarında son 5 maçın arkadaşlar 3'ü 2.5 gol üstü bitmiş olduğunu görüyoruz. Ben Alanya'nın kendi evinde oynadığı bu maçta benim tahminim arkadaşlar bakın şöyle 3.5 gol üstü 2.40 kesinlikle alınmaz. 2.5 gol üstü belki alınabilir fakat benim tercihim dostlar karşılıklı gol var. Riske değeceğini düşündüğüm için 1.75 oran mükemmel bir oran. Bunu değerlendirin. 1.85 almaktansa 1.75 hem daha riskli hem daha az riskli hem daha ideal olduğunu düşünüyorum. Alanya Kayseri karşısında. Diğer maçıma geçiyorum. Diğer maçım Beşiktaş Antalya maçı olacak. 1.40'lık bir Beşiktaş oranı, 4.40'lık Antalya, 3.60'lık da berabere oranı var. Şimdi arkadaşlar bu maçta Sergen Hoca'nın virüs testi pozitif çıktığını biliyoruz ve takıma son katılan bir Josef de Souza var. Takımın başında Murat Hoca olacak. Murat Hoca Trabzon karşısında Sergen Hoca ile irtibata geçerek maçı 3-1 kazanabildiler. Beşiktaş için Antalyaspor yine zayıf bir rakip olacaktır. Josef'in de katılmasıyla bu maç oynayacağını pek düşünmüyorum fakat Josef'in de katılmasıyla artık önümüzdeki haftalarda daha iyi bir Beşiktaş izleyeceğimizi düşünüyorum. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.48, karşılıklı gol var açılan oran 1.50 şeklinde. Benim bu maç için tahminim dostlar bakın karşılıklı gol var oranı 1.50, 2.5 gol üstü oranı 1.48 ve maç sonu 1 oranı 1.40. 1.40 ne kadar riskli olsa da taraf bahsi genel olarak riskli olsa da ben Beşiktaş'ın bu maçta kazanacağını dileyen arkadaşlar 2.5 gol üstü alabileceğini düşünüyorum. Ve diğer maçıma geçiyorum dostlar. Everton West Brom maçı 1.35'lik Everton oranı, 3.60'lık bir berabere, 5'lik de bir West Brom oranı var. İki takımın oynadıkları maçlara baktığımız zaman West Brom'un ilk maçında arkadaşlar yenildiğini görüyoruz. Ve Everton'ın da dostlar 3 puanla lige başladığını görüyoruz. Everton Salford'u yendi. West Brom'la Leicester'a yenildi arkadaşlar 3-0'lık bir skorla. Bu iki takımın mücadelesinden dostlar şimdi bakılırsa 2.5 gol üstü 1.62, karşılıklı gol var oranı 1.67. Bu iki oran da karşılıklı gol var gelebilir. Fakat benim tercihim arkadaşlar 3.5 gol altı şeklinde. Bu iki takımın maçından Everton'ın golünün olabileceğini düşünüyorum. Deplasmanda gol bulabilir. Fakat ondan sonraki skorda gol gelir mi bilemiyorum. Gelirse de 2-1 olur. Daha dördüncü gole çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden Everton West Brom maçına 3.5 gol altı diyorum.
Ve geçen sezonlarda bana en çok kazandıran iki takıma geldim. Ev sahibi takımıyla Young Boys maçı, Young Boys takımı bana en çok kazandıran takımlardır. Bunu hep böyle hafızama kazımışımdır. Bu ev sahibinin maçında dostlar 2-0'lık bir mağlubiyetle başladı lige. Deplasman takımı ise 0-0'lık bir beraberlikle başladı. İddaa programında ev sahibinin 1.12, 8'lik deplasman 4.40'lık berabere bir oranı var. Ben bu maç için fazla uzatmak istemiyorum. Ev sahibinin maçlarını genellikle izlemeye çalışıyorum. Tabii ki hepsini izlemiyorum. 30-40 dakika izliyorum, sonra bırakıyorum. Ve ev sahibinin maçlarında arkadaşlar 2-0'lık yenilmesine rağmen geçen sezonlarda oynadığı güzel maçlarla gerçekten bana kazandırmıştı. Arkadaşlar bu maçta da 1.12 ev sahibinin oranı var. Fakat bu maçın tabii ki oluru 2.5 gol üstü şeklinde olacaktır. 1.50'de oranı var. Bakalım bana kazandırdığı gibi geçen sezonlarda size de kazandırabilecek mi? Diğer Young Boys maçıma geçiyorum. Evet dostlar, bana en çok kazandıran ikinci takım Young Boys'tur. Young Boys'un da 1.18'lik oranı, 4.50'lik beraber 6.25'lik Zürih oranı var. Şimdi bu iki takımın karşılaşmalarına baktığımızda son oynanan 5 maçta arkadaşlar tüm maçların 2.5 gol üstü bittiğini görüyoruz. O yüzden bu Young Boys maçlarına genellikle 2.5 gol üstü oynarım ki böyle oran arttırmak için kenarda dursun diye kuponlarımı eklerim. Young Boys'un form durumuna baktığımız zaman 5 maçın 4'ünün 2.5 gol üstü bittiğini ve 2-1'lik bir Basel galibiyeti olduğunu görüyoruz son haftada. Zürich takımın da maçlarının genellikle üst bittiğini fakat galibiyet aldığını görmek zor. İki takımın da gol atıp gol yediği için ben Young Boys maçına 2.5 gol üstü değerlendirmeyi düşünüyorum. 2.5 gol üstü, onun da 1.30 oranı var. Young Boys maçı 1.30'luk bir oran. Şimdi dostlar bugün cumartesi ve başlamayan ligler var atıyorum. İspanya galiba ilk hafta, Almanya'nın ilk haftası diye hatırlıyorum. Dikkatli olalım, yani bu seçtiğim maçlar bile, şu diğer maçlar bile her sonuca açık. Bu haftalar çok fazla oynamıyoruz. Önümüzdeki haftalarda bol bol basıp kazanacağız. Kanala abone olarak hem bize destek olabilir hem videolardan anında haberdar olabilir. Beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Umarım cumartesi günü bol bol kazanırız. Pazar günü videosundan haberdar olmak için abone olun. Herkese bol şans.